Merhaba. Bugün diz ve eklem ağrılarının nedenlerini, bu ağrılardan nasıl korunabileceğinizi ve doğal yöntemlerle nasıl hafifletebileceğinizi konuşacağız. Eğer siz de zaman zaman bu ağrılardan şikayet ediyorsanız, bu video tam size göre. Diz ve eklem ağrıları pek çok kişinin ortak derdi. Yaşlanma, aşırı kilo, hareketsizlik, eski spor yaralanmaları ve bazı romatizmal hastalıklar bu ağrıların başlıca nedenleri arasında. Özellikle masa başı çalışanlar ve hareketsiz yaşayanlarda bu ağrılar daha sık görülüyor. Peki sadece yaşlılar mı risk altında? Elbette hayır. Günümüzde gençlerde de diz ve eklem şikayetleri giderek artıyor. Peki bu ağrılarla nasıl baş edebiliriz? İşte bazı etkili yöntemler: düzenli egzersiz, hafif yürüyüş, pilates veya yoga ile eklemler güçlenir, hareket kabiliyeti artar. Doğal besinler, zerdeçal ve zencefil gibi iltihap önleyici besinleri tüketin. Omega-3 içeren balık ve ceviz de eklemler için oldukça faydalı. Sıcak soğuk kompres, ağrılı bölgeye sıcak havlu veya buz torbası uygulamak, ağrıyı hafifletir ve rahatlama sağlar. Su tüketimi, eklem sağlığı için bol su içmek şart. Günde en az 8 bardak su içmeyi unutmayın. Doğru oturma pozisyonu, uzun süre aynı pozisyonda kalmamaya özen gösterin. Masa başında çalışırken dizlerin 90 derece açıyla durmasına dikkat edin. Ayrıca kuyruk yağının çok etkili bir yöntem olduğu söylenir halk arasında. Erittikten sonra soğutup dizlere sürüldüğünde gece boyu bez ile üzerini sarıp beklettiğinizde sonuçlara inanamayacaksınız. Peygamber Efendimizin ölüm hariç her derde deva dediği çörekotunu da unutmamak gerek. Soğuk sıkım yağları aktarlarda mevcut, dizlere gece uyumadan iyice sürüp yedirerek masaj yapılırsa sabah pamuk gibi olduğunu göreceksiniz. Böyle içerikleri görmek istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.